Nikos Kazancakis, Yunan edebiyatının büyük yazarı. Yalnızca Yunan edebiyatının değil, dünya edebiyatında da özel yeri olan bir değer. Yapıtları gibi hayatı da macera dolu Nikos Kazancakis'in. Avrupa'daki eğitimi, Girit'teki çocukluğu, daha sonra Rusya'da, Kafkasya'daki bir takım görevleri ve hayatın sonunda yeniden Girit'e dönüşü. Siyasal mücadeleleri, savaşın içinde bulunuşu. El Greco'ya Mektuplar daha çok anılarından oluşmuş bir kitap. Kendisi buna anı kitabı demiyor ama okuduğumuzda yaşadıklarını adım adım nasıl değerlendirdiğini, bir yazarın geçmişten geleceğe nasıl baktığını görebildiğimiz çok ilginç bir kitap. Aslında hala basılıyor, hala okunuyor. Ama <clears throat> eskisi kadar bilindiğini zannetmiyorum. Sanki biraz yavaş yavaş tozlu raflar arasına doğru gitmekte olan bir kitap. El Greco'ya Mektuplar. Kitapla ilgili başlangıçta kendisi şunları söylüyor. El Greco'ya Mektuplar bir yaşam öyküsü değildir. Yaşamın sadece benim için göreceli bir değeri vardır. Başka kimse için yoktur. Kabul ettiğim tek değer insanın bir basamaktan ötekine tırmanmak için gösterdiği çaba sonucu azminin ve gücünün el verdiği en üst noktaya varmasıdır. Benim keyfi olarak Giritli Bakışı adını verdiğim nokta. Yani sen okuyucu bu sayfalarda benim insanlar, acılar ve fikirler arasında izlediğim yolu gösteren, kanımla çizdiğim kırmızı çizgiyi bulacaksın. Evet, gerçekten de kitap tam bir yaşam öyküsü değil. Kendi yaşamından yola çıkarak hayatı, dünyayı ve insanları anlatıyor. Kitabın çok etkileyici bölümleri var. Çok şaşırtıcı bölümleri var. Ben Batum'da, Kafkasya'da Rum göçmenlerin Yunanistan'a nakliyle ilgili görevli olduğu yıl yaşadığı bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Yazar Batum'dadır. Batum'da yoksulluk, yoksunluk içerisinde kalmış, salgın hastalıklarla mücadele eden ve Yunanistan'a dönmeyi uman binlerce Yunan kökenliyi, binlerce Rum'u gemilerle Yunanistan'a taşıma koordinasyonuyla görevlidir. Onları Batum'da gördüğünde içi acır, içi öfkeyle dolar. Fakat Batum'da başka şeyler de yaşar. İşte kitabında sözünü ettiği, anlattığı o olay çok etkileyici. Sadece bir akşamüstü. Bunu hatırladıkça utanıyorum. Az kalsın onlara ihanet edecektim.
Kalın beyaz deniz kabuklarıyla kaplı ve etrafında mor çiçekler atmış Hint kamışlarının örülü olduğu Batum'un kapalı bir bahçesinde deniz kenarında bir akşamüstü. O günlerde dayanılmaz bir endişem vardı. Henüz başka gemiler görünmemişti. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Bana ümit bağlayan bütün bu canlar kurtulacak mı? Birkaç gün önce Gürcü Varvara Nikolaevna ile tanışmıştım. Ve bu akşam beni bu kapalı bahçeye davet etmişti. Çünkü beni çok üzgün görünce halime acımıştı. Asla daha güzel bir kadına rastlamadım. Sadece güzel değil, sözlere sığmayan başka bir özelliği daha vardır. Baştan çıkarıcı. Yılanınkiler gibi tehlikeli, sırf vaat, ret ve tatlılıkla dolu hafif boğuk bir ses. Onlara baktıkça insan öncesine ait ulumalar bel kemiğimin içinden yükseliyor, içimde kara mağaralar açılıyor, çok eski kıllı atalar çıkarak Barbara Nikolayevna'ya bakıp kükrüyorlardı. Ona ben de bakıyor ve düşünüyordum. Bu an asla bir daha geri gelmeyecektir. Bu kadın bir daha bulunmaz. Bu kadınla benim gibi bir erkeğin doğması ve Kafkasya'nın bir kıyısında bu çiçekli Hint kamışlarının bulunduğu kapalı bahçede buluşmaları için milyonlarca yıl geçmiş, sayısız macera, tesadüf, şans, kader çalışmıştır. Bu tanrısal anı elimizden kaçıracak mıyız? Kadın döndü. Gözlerini yarım yumdu. Bana Nikolay Mihailoviç dedi. Benimle kaçar mısın? Ürperdim. Benim şiddetle isteyip de söylemeye cesaret edemediğim şeyi bu kadın söylüyordu. Buradan uzaklara. Kocamdan bıktım. Burada boğuluyor. Bedenime acıyorum Nikolay Mihailoviç. Acıyorum ona. Gel gidelim. Oturduğum sandalyeye sıkıca tutundum. Önümüze bir kayık yanaşmıştı. Onu belinden kavrayıp içine atmamdan ve birlikte kaçmamızdan korktum. Direnmeye çalıştım. Ya görev Barbara Nikolayevna, benden kurtuluş bekleyen binlerce can? Kadın bir hareket yaptı. İpek kurdelesini başından çözdü. Sarı saçları omuzlarına döküldü. İnatçı bir tavırla dudaklarını büzdü. Sonra alaylı bir edayla görev dedi. Yalnızca bir tek görev vardır. Bunu benden öğrenmiş ol. Mutluluğun elinden kaçmasına imkan bırakmaman. Onu saçlarından yakalaman. Beni saçlarımdan yakala Nikolay Mihailoviç. Bizi kimse görmüyor. Ben denize bakıyordum. İçimde bütün şeytanlar boğuşmaktaydı. Bir tek melek yoktu. Kader karşımda duruyor ve bekliyordu.
Bir süre geçti ve kadın birden solgun bir yüzle ayağa kalktı. Geçti artık dedi. Hemen kabul etmedin. Saçlarımdan yakalamadın. Zararla kazancı ölçtün. Artık geçti. Şimdi kabul etsen de ben etmem. Sağlıcakla kal Nikolay Mihailoviç. Namuslu adamsın. Toplumun direği dedikleri türden. Sağlıcakla kal. İyilikler dilerim. Bunları söyledi ve buruk Ermeni şarabıyla dolu kadehini boşalttı. Şimdi sanki binlerce yıl geçti aradan. Kocadım artık. Sersefilim. Gözlerimi yumuyorum ve Hint kamışları tekrar filizleniyor. Karadeniz şakaklarıma çarpıyor. Barbara Nikolayevna gelip karşımda duruyor. Sandalyeye oturmak yerine çakıllara bağdaş kuruyor. Ona bakıyor, bakıyor ve düşünüyorum. Acaba o ilahi anda saçlarından yakalamamakla iyi ettim mi? İçimi çekiyor, kendi kendime diyorum ki pişman değilim. Nikos Kazancakis'in El Greco'ya mektuplarında hayatından böyle şaşırtıcı, ürpertici, ilginç anekdotlar var. Okunmaya değer bir kitap. Tozlu raflar arasında unutulmasına gönlümün el vermediği kitaplardan biri. El Greco'ya Mektuplar.